Arkadaşlar hepinize merhaba. 2 günüm boşa gitti. Nedeni hasta oldum. Yani en olmamam gereken zamanda hasta oldum. Mesela çalışmadığım bir sürü gün oldu ama o çalışmadığım günlere denk gelmeyip tam böyle çalışacağım, konuları hızlıca bitireceğim dediğim güne denk gelmesi üzücüydü. Yani bir de yazın, yani yazdan nasıl hasta olunuyor onu da anlamış değilim. Ben yazda bile 4 kez 5 kez falan hasta olabiliyorum. Bu yüzden 2 günüm boşa gitti. 20 Ağustos günü mesela hastaydım ama gene de böyle oturdum masa başına çalışmak için. 10 dakika 20 dakika çalıştım. Sonra dedim yok olmuyor böyle çünkü çok rahatsız edici bir his. Sonrasında zaten çalışamadım, odaklanamadım. 2 günüm de böyle boşa gitmiş oldu. Sağlık olsun. Diğer günlere odaklanmak, diğer günleri, kalan günleri en iyi şekilde değerlendirmek lazım. Görüşmek üzere.